Tabii. Onların marka. Meğersem beyazlatıyormuş. Ben de bırak.
Rahatsız olan varsa şu alandaki yapılan deneylerde çok yakın olmasın. Bilginiz olsun.
Okay, first lightning in three, two, one. Second lightning in three, two, one.
Yay.
Nasıldı Dilara?
Çok güzeldi.
Evet.
Hala elektriği hissediyorum elimde.
Değil mi? Ben de.
Evet, böyle bir kıvıl, böyle nasıl diyeyim, karıncalanma.
Ben de hissediyorum. Sen peki diğerinde nasıl hissettin?
Hangisinde?
Floresan'da ışık tuttum ya.
Floresan'ı nasıl hissettim biliyor musun? Böyle bir elektrik akımı yukarıdan aşağı iniyor ve sen tutuyorsun. Ve her seferinde yaptığında böyle o akımı hissediyorsun. O yüzden iki elini tuttum işte. Çok güzeldi. Bayıldım.
Tesla'nın külleri.
Evet. Bir dahi gidip gel.
Evet, böyle bir yere geldik. Kruvasan ve kahve içmeye. Ama içerisi dolu, sıra bekliyoruz şu anda.
Lemon. Huh, okay. Yeah, yeah. No, no. I want like.
Çok güzel gözüküyor.
Katalanya yazıyor. Krema Katalanya. Hı hı.
Burası gratis tarzı bir mağaza. Bakalım neler varmış. Burada galiba böyle satranç oynama kültürü var.
Ya.
Nehir manzarası.
Hiç beğenmedim deme. Sessiz.
<laughs>
<laughs>
Now, lady, listen, lady, don't treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday. Don't care.
San Michael Katedrali mi?
Decommissioned, they're not functioning anymore.
Buradaki binaların mimarisini çok sevdim ya.
Aslında şu anda İstanbul'daki sıcaklık sezonsal olarak normal bir sıcaklıkmış.
Ve caddeler hep çok geniş.
Olması gereken sıcaklık buymuş.
Sokaklar çok geniş. Çok rahat.
Evet, o da.
Şu binanın rengi çok güzel. Bunun da mimarisi çok güzel. Keçi sütlü dondurma yemeye geldik şimdi buraya. Dilem de burada yemiş, çok beğenmiş daha önce.
Girelim bakalım. Thank you.
I'm gonna get
Plazma mı? Ne bu plazma sevda?
Plazma
Biz ne alalım?
Dilan plazmayı o kadar çok seviyor ki her yerden plazmalı şeyler alıyor.
Evet.
Biz ne alalım aşkım?
Ben hiç karar veremedim.
Arkadaşlar, böğürtlen o kadar güzel ki. Çok gerçekçi yani var ya.
Evet. Ha, bu çok güzel gözüküyor. Şey ya.
Dün yemek yediğimiz Drama Cevapi'nin önünden geçtik şimdi.
Senin de en sevmediğin plazma.
Ee, Pizza diye bir restorana geldik.
It's like
Dilan.
I think it's no friends to be friends.
Yemeklerimiz geldi. Çok güzel gözüküyor.
It's kind of okay,
Karnımız bayağı aç bu arada. Bu e, tavuklu gnocchi ve bir litrelik sangria aldık. Böyle bize böldüler. beş kişilik.
Bence şu iyi açmış.
Çok açım.
Evet.
Evet.
Aa, I think you should put it this Aa, evet.
Hamburgerin yanında gelen e, patatesi tatlı patatesle değiştirdik bu arada.
Evet.
Bir tadına bakalım mı?
Bayram yemeği de yapar biraz.
Aa,
Bu sosu bandırabilirsin istersen.
Başlıyorum. Herkes okey.
Ben mi yiyeyim?
Dene.
başla bakalım. İlk. Getir Ezgi.
Gerçekten tatlı patates bambaşka oluyor ya.
Tartar sauce is nice.
Evet, I did.
Çok güzel.
You try the sauce. Good.
Tatlı patates mükemmel.
Yes, it's very good.
Evet. Ben İngiltere'de hep tatlı patates
Hmm. Gnocchi'nin tadı çok güzel. Çok güzel. Baya güzel. Çok beğendim. Hayatımda yediğim en güzel gnocchi.
Çok iyi.
En güzel diyemem ama çok iyi.
Sen neredeydin?
Aşkım. Endonezya'da Victoria diye bir yer var. Sahibi Michele. İtalyan.
How's the burger? Good.
Bir tane
It's perfect.
<laughs>
Fransız aşçılık okulu var ya. Blue bilmem ne.
Hı.
Evet, maybe eat.
It really tastes
Evet.
Yes.
Yeah.
And
Oradan biri böyle bir şeydi.
in it.
its sauce are perfect.
Oradan mezun.
Because I think it's
Endonezya
Kalkmış.
Bread or dough? What is that?
Tatlı patates.
What is it?
not
Bread.
Hamburger gerçekten çok iyi.
potato pasta.
Yeah, it's Italian potato pasta.
Kalemegdan soğanı da var.
They make with the potato, but it's like pasta.
Bayağı iyi.
I one time.
Tatlı patates çok güzel.
I think you didn't. I made it like one time. No, it it.